İmam Buhari ve Müslim müttefikan rivayet etmişler. Sehl İbni Sa`d es-Sâidî radıyallahu anh naklediyor. Bir adam uğradı aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e. Merra raculun alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale li raculin indehu calisin. Adam Efendimiz'e uğrayınca Efendimiz yanında bulunan başka birine sordu. Ma re'yuke fi hâdâ? Bu adam hakkındaki görüşün nedir diye. Rivayetin gerek Buhari gerek Müslim tarafından nakledilen bir başka varyantında burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında bir grubun bulunduğu nakledilmiş. Efendimiz onlara hitaben sormuş. Ma re'yukum fi hâdâ şeklinde bu adam hakkında ne düşünürsünüz? Fekale, o adam veya öbür rivayete göre orada bulunan grup dedi ki raculun min eşrafin nas. Bu adam eşraftandır, asil zadelerdendir. Hâzâ vallahi hariyyun in hataba en yunkaha. Vallahi bu adam birisinin kızına talip olsa onu nikahlamaya müstehaktır. Ve in şefa'a en yuşeffa'a. Birisine şefaatçi olsa, aracı olsa, tavassut etse efendim aracılığının kabul edilmesine müstehaktır. Böyle cevap verince fessekete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sükût etti, bir şey demedi. Gene İmam Buhari ve Müslim'in öbür varyantında burada bir ziyade cümle daha var. Ve in kâle veya ve in kelleme en yusma'a veya en yustema'a şeklinde bir ziyade daha var. Muhtemeldir ki burada o unutuldu. Yani ravileri farklı olduğu için bir ravinin unuttuğunu öbür ravi zikretmiş oldu. Dolayısıyla bu asilzade olan adam birinin kızına talip olsa verilir, birine şefaatçi olsa şefaati kabul edilir. Konuştuğu zaman, konuşacağı zaman da sözü dinlenir. Sözüne kulak asılır, kulak verilir anlamında. Efendimiz sükût etti. Sümme merre raculun âkhar. Daha sonra başka bir adam daha geldi. Kâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam tekrar sordu. Mâ re'yüke fî hâdâ? Bunun hakkındaki görüşün nedir? Buna ne dersin? Fekale dedi ki ya Resulallah hâdâ raculun min fukarâil muslimin. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bu adam Müslümanların fukarasından, yoksullarından biridir. Hâzâ hariyyun in hataba ellâ yunkaha. Bu adam birinin kızına talip olsa verilmez, geri çevrilir. Ve in şefa'a ellâ yuşeffa'a. Birine şefaatçi olsa, tavassut etse dikkate alınmaz, kulak asılmaz. Ve in kâle Bir şey söylese, bir söz söylese, konuşsa bir mecliste ella yusma'a li kavlihi, sözüne kulak verilmez. Bunları hak eden bir adam değil. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki hâzâ hayrun min mil'il ardı misle hâzâ. Bu evvelki adam e, ile bu adam arasında bir fark var. Öyle bir fark ki bu ikinci adam dünya dolusu birinci adam gibi adamlardan daha hayırlıdır. Onlardan daha faziletlidir.
Ebu Zer Gıfari mi hocam?
Evet, bir rivayette bu zatın Ebu Zer radıyallahu anh olduğu nakledilmiş. Ama diğer rivayetlerde çoğul gelmiş. Yani orada bir grup var demek ki. O gruba sormuş Efendimiz. Bu hadisin anlamına, delaletine etki etmez. Bir kişi de olsa, bir grup da olsa verilen cevap değişmediği için çok fazla fark etmez. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz fukaradan birisini asilzadelerden birisine tafdil etmiş. Bu onun gibi dünyalar dolusu insandan daha hayırlıdır demiş. Bu bizatihi fakirlikten gelen bir fazilet değil. Öbür adamın buna göre mefdul oluşu da bizatihi eşraftan oluşundan değil. Mesele ister fakir olsun, ister zengin olsun, ister asilzade olsun, ister soylu olmasın, bizim Cenab-ı Hak nezdindeki kıymetimizdir. O durumlar karşısındaki duruşumuzdur, tepkimizdir, algımızdır, hareket tarzımızdır. Dolayısıyla bir insanın fakir olup mefdul olması mümkündür. Zengin olup eftal olması da mümkündür. Bunlar zati şeyler değildir. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadisinde fakirliğin şerrinden de zenginliğin şerrinden de Allah'a sığınmış. Bize de böyle yapmamızı öğütlemiş. Dolayısıyla fakirlik bizatihi kendisi iyi bir şey değil. Zenginliğin bizatihi kendisi kötü bir şey değil. Bizim bunlar karşısındaki dediğim gibi tavrımız, bunlarla imtihan edilirken gösterdiğimiz tepkidir meseleyi belirleyen. Fakir olur, sabreder, üstün olur. Zengin olur, şükreder ve zenginliğinin ilave mükellefiyetlerini yerine getirir, gene eftal olur. Hatta burada İmam Nevevi merhumun koyduğu bu bab başlığına rağmen hatta bir kısım, hatta pek çok hadis kitabında fakirliğin fazileti şeklinde bab başlıkları görüyoruz.
Buna rağmen fakir mi daha üstündür, zengin mi daha üstündür şeklinde ulema tartışmış. Yani akıbet bakımından nihayette bizim varacağımız, bizi vardıracağı yer bakımından zenginlik mi yoksa fakirlik mi tercih edilir? Demişler ki eğer zengin şükrediyorsa ve zenginliğinin ilave mükellefiyetlerini yerine getiriyorsa zenginlik daha faziletlidir. Çünkü fakire düşen sadece sabretmektir. Ama zengin hem helal kazanacak, hem helale harcayacak, hem şükrünü yerine getirecek, hem ilave mükellefiyetleri var. Zekat verecek, infakta tasaddukta bulunacak, fakiri fukarayı gözetecek. O zenginliğe rağmen azmayacak, şımarmayacak, yoldan çıkmayacak, bozulmayacak. Bunlar ilave fedakarlık, ilave gayret isteyen şeylerdir. Dolayısıyla hakkını verebilen insana göre zenginlik daha eftal olur. Nitekim Hazreti Ömer'den radıyallahu anh nakledilen bir söz var. Demiş ki benim hayvanımın üstünde diyar diyar gezip ticaret yaparken ölmem, Allah yolunda cihad ederken ölmemden daha sevimlidir benim için. Yani Allah yolunda cihad edip şehit olmaktansa ticaret yaparken çoluk çocuğumun rızkını, ümmetin ihtiyaçlarını görme anlamında bu yolda ölmek benim için daha sevimlidir demiş, tercihe şayandır demiş. Enteresandır. Tabii ki Müslüman, zengin Müslüman, kuvvetli Müslüman, zayıf Müslümandan daha hayırlıdır. Ümmete menfaati bakımından. Zayıf adam kendisi sabreder, kendisini kurtarır. Fakir adam ama zengin öyle değil. Kendisi kurtulduğu gibi başkalarının kurtuluşuna da vesile olur. Ümmetin gazilerini teçhiz eder, savaşa hazırlar, ümmetin fakir fukarasına yardım eder. İşte deprem olur oraya koşar. Efendim çığ düşer oraya koşar. Agniya-i şakirin diyoruz bunlara biz. Çok önemlidir. Asr-ı Saadet'te de Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Osman gibi, Abdurrahman bin Avf gibi nice zenginler var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz seferlerde, cihatta, efendim seferberliklerde onların yardımına başvurmuş. Onların efendim çok büyük katkıları Tebük seferi gibi bir seferde mesela İslam ümmetinin yüzünü ağartmış. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de onlara özel dualarda bulunmuş. Kesbin, çalışıp kazanmanın büyük önemi var, büyük fazileti var. İmam Muhammed Rahimehullah, Hanefi mezhebinin üçüncü imamı, ona sormuşlar sen neden Zühdü takva hakkında bir kitap yazmadın diye. Demiş Kitabül Kesb'i yazdım ya. Kitabül Kesb çok meşhurdur. Abdülfettah Ebu Gudde merhum onu neşretti kıymetli taliklerle. İmam Serahsi merhumun şerhiyle birlikte basıldı. Kastettiği bu kitaptır. Çalışıp kazanma adabı, ahkamı, ahlakı bunu anlatıyor. İşte takva e, soranlara diyor ki o kitabı yazdım. O onun meseleye bakışını da aynı zamanda gösteren önemli bir ipucudur. Veren el alan elden üstündür. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün Sa'd bin Muaz radıyallahu anh, çok hurmalıkları varmış Medine'de. Yolda karşılaşmışlar, tokalaşmışlar. Hazreti Sa'd'ın nasırları Efendimizin dikkatini çekmiş. Ellerindeki nasırlar. Bu nedir demiş. Hazreti Sa'd demiş ki işte hurmalarla uğraşırken hasatta vesairede falan ellerimle çalışıyorum. Efendimiz Hazreti Sa'd'ın avucunu öpmüş ve bunlar Allah'ın sevdiği ellerdir, avuçlardır buyurmuş. Burada Hazreti Sa'd'ın kendi faziletine de işaret var ama esasen çalışıp kazanmaya, alnının teriyle kazanmaya bir e, teşvik var diyebiliriz. Dolayısıyla Efendimizin e, meclisine uğrayan fakir kişiyi asilzadeye tercih etmesi, ondan eftal olduğunu söylemesi o adamlara özgü birer durum olarak algılanmalıdır. Yoksa fakirler zenginlerden daha üstündür, fakirlik zenginlikten daha eftaldir şeklinde bir genelleme yapmak doğru olmaz.